Üretilen zararlı yazılımların artış oranının en fazla olduğu domain artı %87 ile IoT domaini. Ve bir IoT cihaza 3 tür farklı atak yapılabiliyor aslında. Bu ataklar IoT as a tool, as a target ve as a witness diye özetleniyor. Şimdi as a tool dediğimiz atakta sahadaki IoT cihazların aslında normal olarak kullanımına devam ediyor son kullanıcı. Bir şey fark etmiyor ama arka tarafta kötü niyetli kişiler bu IoT cihazları başka bir ana hedefe saldırıda kullanıyorlar. Bunun en meşhuru 2016'da olan Mirai Botnet saldırısı. Rus hackerlar şifresi admin admin ya da 1234556 olan ve satın alındıktan sonra değiştirilmeyen IoT cihazlarının içerisine bir zararlı yazılım gömüp bu zararlı yazılımın hepsinin aynı anda aktive hale gelmesini sağlayarak Silikon Vadisi şirketlerinin 3-4 gün boyunca servis kesintisi yaşamasına sebep olmuşlardı. Bu tabii IoT siber güvenliği alanında çok büyük bir kilometre taşı oldu bu atak. İki büyük etkisi oldu. Birincisi az önce bahsettiğim regülasyonlar bu tarihte konuşulmaya başlandı. Nitekim regülasyonların ilk maddesi no default password'tur. Yani cihazda default bir password olmamalı ve bu password de unique olmalı şeklindeki ilk maddeyi şekillendirmiştir bu atak regülasyonları. İkinci büyük etkisi ise biraz negatif tarafta oldu. Artık hackerlar bu olaydan sonra IoT cihazları daha fazla ilgi duymaya başladı. Nitekim bu olaydan tam bir sene sonra 2017'de bu sefer bizzat cihazın kendisinin kontrolünü ele geçirmeye yönelik ataklar yapmaya başlandı. Ve 2017'de Almanya'daki bir oyuncakla oyuncağı hacklemeye başlayan hackerlar bu oyuncakla oynayan bebeklerle, çocuklarla birebir iletişime geçmeyi başardılar ve Alman hükümeti bu oyuncağı hemen toplattı. Üçüncü tür saldırı ise cihazın ürettiği kişisel bilgi içeren, mahremiyet içeren bilgileri ama cihaz üzerinden ama gönderdiği bulut ya da mobil uygulama üzerinden alıp o kişiye ya da şirkete ransomware şantajında bulunmak. Bu ekranda gördüğünüz görüntü Amerikalı bir robot süpürge firmasının kameralı robot süpürgesinden leak olmuş görüntüler ki çok bu en masum görüntülerden biri. Nitekim belki hatırlayacağınız üzere 3 ay önce de bir Çinli bir firmanın robot süpürgesinin insanlara kötü sözler söylemesiyle ilgili bir hackleme vakası yaşanmıştı. Şimdi anlattığım bu trendler ve gerçekliklerden dolayı biz IoT siber güvenliğinin önümüzdeki 10 sene boyunca çok önemli bir ihtiyaç olacağını düşünüyoruz. Ve en başta bahsettiğim üzere de aslında IoT'nin 3 sac ayağı var. Siz ürünü istediğiniz kadar regülasyona uyumlu ya da güvenli hale getirerek tasarlayalım. İkinci sac ayağı mobil uygulama ve kendi içinde çok geniş bir atak yüzeyi.
IoT cihaz sayımız arttıkça cep telefonlarına indirdiğimiz mobil uygulama sayısı da paralel olarak artıyor. EV charger'lar için birçok mobil uygulama indiriyoruz. Elektrikli araba kullanıyorsak birçok farklı mobil uygulama indiriyoruz. Ve bu mobil uygulamaların da siber güvenliğini aslında düşünmemiz gerekiyor. Nitekim aynı ataklar oralara da gerçekleştiriliyor. Burada sadece Hyundai'nin yaşadığı bir case örnek vereceğim. 2022'de Hyundai'nin mobil uygulaması hacklenerek dünyadaki bütün araçları uzaktan kontrol edilebilir, açılıp kapatılabilir duruma gelmişti. Bu sebepten dolayı yine mobil uygulama güvenliğini biz önümüzdeki 10 yıl boyunca çok önemli bir ve artan ihtiyaç olacağını düşünüyoruz.